Uzun bir birliktelik yaşadınız ve ayrıldınız. Belki ilişkiniz epey sürüncemede kaldı. Çok kararsız kaldığınız zamanlar oldu. İlişkide gelgitler yaşadınız. Sonunda bitti. Bitti de şu an kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Bu kadar aslında zor olacağını düşünmemiştiniz. Benim de dört yıllık bir ilişkim vardı ve bitirme kararını evet çok zorlanarak almıştım. Bittikten sonra çok rahatlayacağımı düşünmüştüm. Fakat ben de zorlanmıştım. İşte ben ayrıldıktan sonra duygularınızı nasıl yönetirsiniz? Bununla ilgili dört tane güzel maddeyi anlatacağım size. Ve kendi deneyimlerimle oluşturduğum dört tane madde size çok yardımcı olacak. Burada en önemlisi ayrıldıktan sonra ilk bir ay. Bir ay o kadar kritik ki o bir ayda hissettiğiniz duygunuzu eğer yönetemezseniz, o olmasını istediğiniz sonuca kendinizi itemezseniz belki hiç istemediğiniz sonuçları doğuracak başka bir ilişkiye gideceksiniz. Ya da belki ona geri döneceksiniz. Ya da yiyecek içecek de kendinizi dolduracaksınız. Bu yüzden bu ilk bir ayda duygunuzu yönetmeyi öğrenmek çok önemli. Biraz emek, birazcık da zaman istiyor sadece. Ve hazırsanız başlayalım mı? Birinci ve çok önemli başlangıç yolunuz. Ne hissettiğinize odaklanın. Hissinize odaklanın. Ve üzülüyorsanız, ağlamak istiyorsanız bunu bastırmayın. Yasınızı tutmaya kendinize zaman tanıyın, kendinize izin verin. Yas tutma zamanı gibi bir süre vardır. Bu yas zamanını siz yiyecek, içeceklerle doldurmayın, başka arkadaşlarla doldurmayın ya da alışveriş çılgınlıklarıyla doldurmayın ya da gidin saçınızı kesmeyin. Yasınızı yaşayın. Arkadaşlarınız belki size şunu söyleyecek. Bana söylemişlerdi. Çok istiyordun ayrılmayı, bitmesini çok istiyordun. Neden bu kadar üzülüyorsun diyecekler size. Onların bu sözlerini önemsemeyin. Tabii ki üzüleceksiniz çünkü o kadar zaman geçirdiniz ve biz kadınlar çok naif yaratıklarız. Bu yüzden duygularımızla yaşıyoruz. Siz bu duygunuza odaklanın ve kendinize odaklanın. Şu anda ne hissediyorsanız kendinize onu yaşatın ve kendinize izin verin. Çünkü bir süre sonra o acınız azalacak. Yeter ki siz onu herhangi bir şeyle doldurmayın. İkinci yolumuz, onunla ilgili tüm hatırlatıcıları ortadan kaldırın. İşe önce sosyal medya hesaplarından başlayın. Sosyal medya hesaplarınızdan her şeyini silin onun. Onunla bağlantısı olan, tanışma vesilesine o olan arkadaşlarınızı da listeden kaldırın. Onu size hatırlatacak her şeyi ortadan kaldırın. Sizde şapkası kalmış olabilir, fotoğraflarınız olabilir, eşyaları olabilir. Gönderebiliyorsanız ona gönderin, gönderemiyorsanız bir kutuya koyun ve kaldırın. Belki de atın. Yeter ki onunla ilgili etrafınızda hiçbir şey olmasın.
Bu bazen zor olabilir. Çünkü ilişki bittikten sonra insan ilişkinin sıkıntılı taraflarını görmektense ilişkinin iyi taraflarını görmeyi ister. Bir süre sonra bir duygusal anda. İyi taraflarını görünce bu sefer kendi kendisini böyle kaotik bir duruma getirir. İşte böyle bir zamanda bir arkadaşınızdan bunu özellikle rica edin. O size gerçeği söylesin. Bakın size kötü yanlarını söylesin demiyorum. Gerçeği söylesin. Bu ilişkiyi neden bitirmek istemiştiniz? Size hatırlatsın bunu. Ve kendi kendinize de rahatlıkla pratik edeceğiniz güzel bir teknikten bahsetmek istiyorum size. Hazır mısınız? Kapatın gözlerinizi. Ve şimdi karşınızda onu hayal edin. Karşınızda o var. Ve hemen yanına da sizin için dünya vatandaşı olarak nitelendireceğiniz birisini getirin. Tam yanına. Bu kişi bakkalınız olabilir, komşunuz olabilir. Yeter ki artı eksi bir duygunuz olmasın ona. Ve bakın ikisine nasıl hisler var? Ona baktığınızda ne hissediyorsunuz? O dünya vatandaşına baktığınızda ne hissediyorsunuz? Ve şimdi o dünya vatandaşını elinizle alın ve onun önüne koyun. Ve dünya vatandaşı onun içine girsin. Evet, şimdi ne hissediyorsunuz? Bunu nötr kalana kadar istediğiniz sıklıkla tekrar edebilirsiniz. Bu size iyi gelecek. Bunu kendi kendinize rahatlıkla yapabilirsiniz. Belki uyumadan önce yaparsınız ya da belki en çok aklınıza geldiği zamanlarda yaparsınız. Ve bunu yaptığınızda ve tekrar ettiğinizde bir süre sonra ona karşı duygunuzun da nötr seviyesine yaklaştığını göreceksiniz. Üçüncü yolumuz, kendinizle meşgul olun. Kendinizle o kadar meşgul olun ki bir başkasının özel hayatıyla bile ilgilenmeyin. Sadece kendinizle meşgul olun. Sadece kendinizi merak edin. Acaba bundan sonraki sürecinizde neler olacak? Acaba bundan sonraki sürecinizde sizde olan değişimler neler olacak? Merak edin kendinizi. Kendinizi keşfetmeye adayın kendinizi. Ben ayrıldığım zaman kendimi koşuya vermiştim. Çok fazla koşmaya başlamıştım. Koşmak bana çok iyi geliyordu. Çünkü ben açık havada olmayı seviyorum, doğada olmayı seviyorum. Koşmak bana bu yüzden çok iyi geldi ve koşu gruplarıyla birlikte koşmaya başladık. Hafta sonları güzel aktivitelerimiz oldu. Hem de faydalı oldu. Çok güzel etkinlikler oluyordu. Siz de kendinize faydası olacak ve sizi meşgul edecek bir etkinlik bulun. Söylediğim şey yemek içmekle ilgili şeyler değil yalnız arkadaşım. Söylediğim şey günün sonunda faydasını hissedeceğiniz şey olsun. Bu belki yeni bir şey öğrenmek olur ya da başka bir şey. Siz kendinizi kendiniz keşfedin ve kendinizle meşgul olun sadece.
Ve kendinizle meşgul olurken gidin saçınızı kestirin. Bu çok yanlış. Sarışınsınız, birden saçınızı siyaha boyatıyorsunuz ya da tam tersi. Bunları yapmayın. Ani kararlar almayın. Yumuşak yumuşak geçişler yapın kendi hayatınızda ve kendi ruhunuzu keşfedin. Buna izin verin. Dördüncü yolumuz ve çok önemli arkadaşım. Şimdi biten ilişkiden sonra söylemiştik ya, arkadaşlık da gidiyor, rutinler de gidiyor. İşte şimdi sıra geldi tüm bu bir, iki, üçteki yaptıklarınızla yeni rutinlerinizi oluşturmaya, hayatınıza yeni rutinler katmaya başlayın. Çünkü o varken her günün bir anlamı vardı. Her gün bir şekilde bir şeyler yapıyordunuz. Ortak günleriniz vardı. Artık siz düzenli olarak başka şeyler yapmaya başlayınca kendi yeni rutinleriniz oluşmaya başlayacak. Ve hatırlayın, neyi sık yaparsanız o normaliniz olur. Kendi yeni normalinizi oluşturun. Ve bunları yaparken şunlar çok önemli. Yeterli uyku. Akşam belli bir saatte, çok geç olmayan bir saatte, aynı saatte uyumaya çalışın. Aynı saatte yatakta olun. Uyumadan önce can sıkıcı romanlar, can sıkıcı haberler ya da can sıkıcı filmler izlemeyin. Size keyif katacak, hayal gücünüzü arttıracak şeyler izleyin ya da dinleyin ya da okuyun. Ve egzersiz yapın mutlaka. yirmi dakika da olsa, otuz dakika da olsa, bir saat de olsa haftanın üç dört gününü kendinize ayırın ve muhakkak egzersiz yapın. Çünkü egzersiz hem bedene hem ruha iyi gelir, hem de beyne çok iyi gelir. Ve güne erken başla. Sabah erken saatte uyan ve günü yakala ve en sonuncusu öğrenci kimliğini aktive et. Yeni şeyler öğrenmeye kendini aç. Bu bir belki satranç olur, belki tavla olur ya da belki yeni bir dil olur. Yeter ki yeni bir şey öğrenmeye kendini aç, ruhunu aç. Ve günün sonunda tüm bu yaptıkların senin yeni rutinin olacak. Ve kendine zaman tanı. Yeni bir ilişki için de zaman tanı. O biten ilişkinin neden bittiğini hatırla. Hatırla dediysem sürekli zihninde olmasın. Ama neden bittiğini aklına bir anısı geldiğinde bir hatırla. Hatırla ki bundan sonraki ilişkilerinde aynı döngünün içinde, aynı sarmalın içinde olma. Yeni bir ilişki için de zaman tanı kendine. Kendini keşfetmek için de zaman tanı. Ve her şey zamanla acısı da azalır. Ve her ne oluyorsa senin iyiliğin için oluyordur. Bunu da her zaman hatırla güzel arkadaşım. Bugün size ayrıldıktan sonra özellikle ilk bir ayda duygularınızı nasıl yönetirsiniz onları anlattım. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Umarım tam da ihtiyacınız olduğu anda bu video karşınıza çıkmıştır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak isterseniz zil butonunuzu da aktif hale getirebilirsiniz ve böylece ilk yayınlanan videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ben Esra, sevgiyle sundum.